Havelsan, Preveze sınıfı Milli Üretim Entegre Savaş Yönetim Sistemi Projesi Sözleşmesi kapsamında denizaltı bilgi dağıtım sisteminin kurulumu, montajı, liman ve deniz testlerini başarıyla tamamlayarak projenin ilk gemisi olan Türk Deniz Kuvvetleri envanterindeki T C G Preveze denizaltısına eksiksiz şekilde teslim etti. Denizaltı Savaş Yönetim Sistemi'nin entegrasyonunda önemli rol oynayan denizaltı bilgi dağıtım sisteminin veri akışını yedekli ve kesintisiz sağlaması sayesinde Preveze sınıfı denizaltıların harekat görevlerini en etkin şekilde icra etmesi mümkün olacak. Havelsan'ın geliştirdiği sistem, denizaltıların tüm harekat görevlerini verimli şekilde yerine getirmesi için farklı sensör ve sistemlerden gelen verilerin alınması, kesintisiz ve yedeklenerek ilgili birimlere dağıtılması için tasarlanmış, denizaltının kalbi niteliğindeki özgün bir ürünü. Türk Deniz Kuvvetleri'nin savunma projelerine program mantığıyla yaklaşımının güzel bir örneği olan platform veri dağıtım sistemi, bugüne kadar kırk yedi platform için tercih edildi ve otuz altı platform için teslimat yapıldı.